Herkese yeni vlogdan merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine tabii ki bir <laughs> alerjik şeyle uyandım. Hemen çamaşırları attım. Bugün bir dışarı çıkabiliriz. Onun için önce çamaşırları atıp asmak istedim açıkçası. Öyle daha yeni uyandık sayılır. Birazdan kahvaltımızı yaparız, çorbamızı içeriz derken öyle çıkarız.
Banyoda sürmüş olduğum peelingin üzerine böyle bir güneş kremi sürmeniz gerekiyor arkadaşlar. Özellikle ben birazdan da dışarı çıkacağım için ve hava da bugün güneşli olduğu için, yani yaz kış hiç fark etmez bu arada. Güneş var mı? Var. Sonuçta hava nasıl aydınlanıyor? Güneş ışınlarıyla. Yaz kış güneş kreminizi sürmeyi asla ihmal etmeyin. Hele ki benim gibi şu peelingi uyguladıktan sonra sakın sakın asla asla ihmal etmeyin. Çok çok önemli. Tekrardan bir hatırlatma yapmış olayım. Ojelerimi de değiştirmem lazım. Bakın çıktı. <clears throat> Çok kötü oldular. Zaten kırılıp duruyor. Hani uzatıyorum uzatıyorum tekrardan kırılıyor. Hangi renk süreceğim bilmiyorum. Burası da iyice tozlanmış. <laughs> Göstersem mi göstermesem, bu bitmiş gibi. Yeni bir oje de almam lazım bu arada. Şu ten rengi var. Bunu aslında seviyorum ben. Gayet de iyi gözüküyor. Evet. Belki de bunu süreriz büyük ihtimalle. Saçlarıma maşa yapacağım. Gördüğünüz gibi burnum yine tıkalı bir şekilde sesim çıkıyor. Demet'in maşasıyla yapacağım bu arada. Burada bırakmış. Ben de bir deneyeyim bakayım dedim. Zaten bir kısmı eşyalarının yine burada. Ay Allah'ım. Geçmiyor bu bendeki şey ya. Maalesef. Mevsim geçişlerinde böyle oluyorum işte ben. Çok kötü. Gerçekten çok kötü.
Bu yaklaşık bir ay falan daha sürer gibi geliyor bana. <laughs> Ay Allah'ım sesime bak. Geçenlerde Egemen rahatsızlandı. Isındı mı acaba? Derecesi de yok ama ısındı herhalde. Rahatsızlandı ne diyordum? Öksürüp duruyordu. Bayağıdır bir öksürdü hem de. Ondan sonra ben bir hafta falan geçmesini bekledim öksürüğün. Ama geçmedi. Geçmeyince ne oldu? Şey yaptım. Akşam ateşi çıktı. Arkadaşlardan rica ettik. Arabayla birlikte şeye götürdük arkadaşlar. Hastaneye götürdük. Orada test aldı. Ne olur ne olmaz dedi. Boğazları tahriş olmuş. Büyük ihtimal öksürük ondan geçmemiş dedi. Ama dedi ne olur ne olmaz biz testimizi alalım. Kreşe falan gidiyor mu çünkü dedi. Ben de evet dedim. Ondan sonra çok şükür negatif. Hiçbir sıkıntımız yok. Ama hala öksürüğümüz devam ediyor. Öksürük devam ediyor yani. İnşallah en kısa zamanda geçer. Antibiyotik başladı Augmentin. Artık geçer diye umut ediyorum. En kısa zamanda iyileşir. Bu arada bugün günlerden cumartesi. Çamaşırlarımı falan da astım. Akşam büyük ihtimalle balık yapacağız. Balık alacağız dışarı çıktığımızda. Bir de Starbucks'a gidelim diyoruz. O asetonum yok. Tuvalet kağıdı almam lazım. Tuvalet kağıdı alabilirim. Öyle yani durumlar. Ben bu maşamı yapayım. Tekrardan görüşürüz. Şimdi geldim. Bugün hava aslında çok güzel. Hatta camımı da açayım. İyice ışık içeri girsin. Evet. Çok mu parladı? Neyse. Aslında güzel dediğim gibi ama ben yine de kazak giydim. Çünkü biliyorsunuz sürekli hastalanıyorum. Allah'ım bu tarafa bakmayacağım, buraya bakacağım. Sürekli hastalanıyorum. O yüzden hemen bir kapatıcı uygulayacağım. Garnier uygulayacağım. Şöyle göz altlarım aldım. Göz kapaklarım ve burun çevrem. Burun çevrem de çünkü çok fena. Süngerle pıt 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 yayıyorum. Kaşlarımı da doldurdum. Bu aralar çok fazla yapmayı sevdiğim makyaj. Siyah kalemle birlikte şu kirpiklerimi doldurmak.
Bu şekilde. Evet, böyle bu şekilde. Sonra da şu L'Oreal'in Felin maskarasını uygulayacağım. Hemen buraları hızlı bir şekilde geçiyorum. Evet, makyajım bitmiş hali bu şekilde. Size göstermediğim hangi ürünleri kullandım geriye kalan. Hemen onları bir göstereyim. Şöyle Golden Rose'un daha önceden A101'den aldığım küçük küçük rujları var. Böyle lipstick olarak geçiyor sanırım. 10 numarası. Hatta bunun bir büyüğünü almak istiyorum. Onun haricinde şöyle bir allık uyguladım. Sephora'nın. Bu allık gerçekten yaz aylarının allığı aslında. Çok güzel duruyor. Likit bir allık. Onun haricinde başka ne uyguladım? Başka bir şey yapmadım. Ha, aydınlatıcı uyguladım. Aydınlatıcımı biliyorsunuz zaten. Klasik. Bunu uyguladım. Onun haricinde böyleyiz arkadaşlar. Birazdan çıkarız. Saçımı da yaptım. Gayet havalı duruyor şu an. Gayet iyi duruyor yani. Üzerime de kazak giydim ama tam karar veremedim. Çünkü hava aslında sıcak dediğim gibi. Ama hastalığım olduğu için, yani alerji bir durum olduğu için ve tekrardan üşütürsem bu daha da benim için kötü bir sonuca bağlanacak. O yüzden korkuma kazak giydim. Olmadı üzerine bir şey alırım, yanıma alırım ama giymem. Baktım çok sıcaklarsam. Öyle. Şimdi babamla Anıl da hazırlansın. Beraber çıkalım. Genel. Genel, ne yapıyorsun? <laughs> Dışarı mı çıktın sen? Tamam, başka bakacak mısınız? Kazak baktı babam şimdi. Şunu beğendi. Ben bunu hiç beğenmedim.
Gelmedi mi?
Yok. Bu güzel. Pastalar da var.
Şundan mı yiyelim?
Bundan mı?
Kıymalı spesiyel saray var. Ya da başka bir şey.
İçecek de var. Ama ben bir tane şu pizzadan yiyeceğim.
Pizza mı yiyeceksin sen?
Aynen.
Tamam. Bir tane pizza.
Sosisli.
Sosis.
Sosisli.
İçecekler.
Orada en son söyleriz onu.
Sen?
Ben ne yesem? Hangisini yiyeyim?
Fark etmez, bana sorma. Sen ne istiyorsan onu al.
Spesiyal saray dürümde ne var?
Kıymalı olanı var, çörek otlu olanı, patatesli, kaşar peyniri, sucuk, salam.
Aha. Anladım. Babamlar yapıyor onu.
Yok yok, ben ne yapayım?
Bir tane bundan spesiyal.
Bir tane sucuklu sosisli pizza.
Bak. Gel yanıma, gel yanıma bakalım.
Peçete mi? İçinde bir şeyler var.
Şimdi Madame Coco'da geziyoruz. Battaniyelerde indirim varmış.
Şundan çok sende.
Var var, ondan var.
He, ondan var.
Gerek yok şu an.
Ondan var, ondan var.
Nerede battaniyemiz?
Battaniyemiz böyle. Ben de şeyden yedim ben. Hadi.
Ben de evimize geldik şimdi. Neler aldık hemen onlardan kısaca size de göstereyim istedim. Zaten battaniye falan gördünüz. Şöyle bir battaniye aldım arkadaşlar. Şöyle bir desen. Gayet de hoşuma gitti. Madame Coco'da indirim var bu arada. %40 bütün tekstil ürünlerinde. Onun haricinde Gratis'ten ne aldım? Şu 6 liraya düşmüştü. Kasa arkası indirimi. Syoss'un bu keratin isimli şampuanını seviyorum. Sarı saçlı olanlar, yani renkli saçlı olanlar kullanabilirler. Gayet güzel bir şampuan. Saçı da yumuşatıyor bu arada. Şöyle aslında bunun için girmiştim. Bunları ekstradan aldım. Benri'nin asetonunu aldım. Böyle pompalı. Bu çok daha iyi oluyor. Bir de şöyle bu aralar ojelere taktığım için oje aldım. Flormar'ın bu kırmızı mat ojesini aldım. Bunu daha önce de almıştım ama sanırım bittiği için attım. Hatırlamıyorum ne yaptığımı şu an. Bir de şöyle Note'un böyle nasıl söyleyeyim somon rengi gibi. Hatta numaraları da göstereyim ki belki siz de almak istersiniz. Gayet güzel bir oje. Bunu da şöyle numarasını göstereyim.
İsterseniz bakabilirsiniz. Şöyle. Bunlar da indirimden aldığım ürünler. Böyleyiz. Egemen niye ağlıyor? Kapatıyorum şu an, Egemen ağlıyor. Tekrardan açarım. Balık aldık. Akşam da balık yapacağız. İstavritle çinekop. Şöyle üzerine göstermedik serdim. Eğer ki siz de bakmak isterseniz diye. Şöyle göstereyim. Kumaşı da gerçekten çok güzel. Pufuduk pufuduk. Benim mesela alerjim var. Hani böyle yünlü o şeylerden değil. Gayet güzel bir kumaşı var. Bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Normal fiyatı ne kadarmış biliyor musunuz? Onu da göstereyim. Dediğim gibi %40 indirim var. Egemen de bağırıyor içeride. 240 liraymış. Biz 140 liraya aldık arkadaşlar. Bayağı güzel bir indirim vardı yani. Aklınızda bulunsun. Madame Coco'dan aldım. Oo, balığımız akşama pişecek arkadaşlar. Acıktık şimdiden. <laughs> Yok yok, acıkmadım. Evet, buradan kapanış yapmak istedim. Söyleyeceğim birkaç bir şey var. Çok fazla sesli konuşamıyorum. Egemen uyuyor. Birkaç yorum gelmiş, onları sildim. Çünkü gerçekten canımı sıkan şeyleri okumak, bakmak istemiyorum. Bunu isterseniz farklı olarak algılayabilirsiniz. Benim için hiçbir sıkıntı yok. Ama yani kalkıp da benim için saçma sapan bir yorum gerçekten. Yeni almış olduğum kameraya insan bir hayırlı olsun diyeceğine ya da hiçbir şey demeyebilirsin, önemli değil. Yok seste cızırtı var, yok görüntü aynı. Ya arkadaşlar, <laughs> iPhone 11'in kamerasıyla normal, yani bu profesyonel anlamdaki bir fotoğraf makinesi bir olabilir mi? Ya mantık olarak bir düşünün bakalım. Yani bunu yazmanızdaki sebepleri anlıyorum. Gıcıklık. Çünkü imkansız yani görüntünün kalitesinin aynı olması imkansız. Bu bir kere yalan. Cızırtı var diye bir yorum gelmiş. Tekrar tekrar dinledim, hiçbir şekilde cızırtı yok. Ama yani şaşırdım doğrusu böyle bir yorum gelmesine. Neyse. Canımızı, moralimizi <laughs> sıkmıyoruz. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahakine görüşmek üzere. Hoşçakalın.